Merhaba değerli arkadaşlar, Ortaokul Matematik'te kazananların adresine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere tam kare ve kareköklerden bahsedeceğiz. Burada öncelikle karekök dediğimiz ifade ne işe yarar? Onu bir açıklayalım. Karekök dediğimiz ifadeyi bir vince benzetebilirsiniz. Karekök içindeki sayıların üssü iki olduğunda dışarıya çıkmasını sağlar. Bir sayının hangi sayının karesi olduğunu bulmaya sayının karekökünü alma denir. Örneğin burada sıfırın karesi verilmiş. Aslında bu sayı zaten sıfırdır. Yani illa sıfırın karesi yazılması gerekmez. Sıfır verildiğinde bu sıfır çarpı sıfırdan sıfırın karesi diyebilirsiniz. Dışarıya direkt sıfır olarak çıkar dersiniz. İşte karekökün görevi bu. Hangi sayının karesi bu? Sıfırın karesi. O zaman dışarıya sıfır olarak çıkar. Mesela bir, birin karesi bir. O zaman dışarıya bir olarak çıkar. Yani burada bir vinç görevi görüyor. ikiyi alıyor, kendisi de çekip gidiyor. ikinin karesi dört. Bakın dört ikinin karesi. Size burada ikinin karesi diye vermeyecek. dört diye verecek. Biraz sonra o tam kareleri de göstereceğim. Yani siz burada şu şekle getirdiğinizde bu sayıyı direkt iki olarak dışarıya çıkabilirsiniz. Yani sizden şunu yapmanızı istiyorum. iki ile karekök. Şuradaki üstteki iki ile karekök. Şuradaki üstteki iki ile karekök. Buradaki üstteki iki ile karekök. Buradaki üstteki iki ile karekök. Yani bu ikilerle karekökler birbirini götürüyor gibi düşünebilirsiniz. Yani vinç bunu alıp gidiyor. ikiyi bakın takmış çengeline gidiyor. Bu şekilde düşünülebilir. Yani o zaman üçün karesi olduğunda dışarıya üç olarak çıkacak. dördün karesi dört olarak çıkacak. beşin karesi beş olarak çıkacak. Eksi altının karesi eksi yedinin karesi olduğunda bakın negatif bir sayının karekökü alınmaz. Zaten buradaki sayılar negatif de değil. Üssü alındığın, üssü çift olduğu için bunlar pozitif olacaktır. Buna dikkat edelim. Çünkü bir sayının karekökünün bulunması için bu sayının bir sayının karesi olması gerekiyor ve bu sayının karesi alındığında asla ve asla negatif olmaz. Pozitif olacaktır. O yüzden bu dışarıya artı altı olarak çıkacaktır. Bu da dışarıya artı yedi olarak çıkacaktır. Burada şöyle bir notla söyleyebiliriz. Bir sayının karekökü daima pozitiftir. Yani böyle dışarıya mutlaka artı olarak çıkacaktır. Bakın karekök dediğimizde aslında kareden geliyor. Alanı verilen bir karesel bölgenin kenar uzunluğunu bulmamızı sağlıyor karekök. Karekökün böyle bir özelliği var. Kenar uzunluğunu bulmamıza. Neyi? Alanı verilen karesel bölgenin. Mesela şuradaki karesel bölgenin alanı verilmiş. Bir birim kare diyor. Siz burada birin karekökünü aldığınızda dışarıya ne olarak çıkacaktır? E birin karesi bir zaten. O zaman dışarıya çıktığında bir olarak çıkacaktır. Yani bunun kenar uzunlukları bire birdir. Zaten bir kere birden ne elde edersiniz? bir elde edersiniz. Bu basit. Geldik şuna. Bakın alanı dört birim kare. Alanı dört birim kare ise siz bunun karekökünü aldığınızda dışarıya ne olarak çıkacaktır? iki olarak çıkacaktır. Çünkü dört dediğiniz sayı iki ile ikinin çarpımı, yani ikinin karesidir. E, üstü iki olduğunda karekök dışına çıkabiliyordu hatırlarsanız. Nerede o vincimiz? O vinci gösterelim size tekrar. Bakın bu vincin özelliği zaten üstü iki oldu mu alıp sayıyı dışarıya çıkarıyordu. Ama bu sayı dışarıya iki olarak çıkar. Bunun kenar uzunlukları ikiye iki olmalıdır. Bakın zaten bakın bir, iki, üç, dört, dört birim kare alanı.
Ve kenarlarına baktığınızda bire iki, bire iki, ikiye iki şeklinde. Geldik şuna. dokuz birim kare verilmiş. O zaman bunun karekökünü aldığımızda dokuz hangi sayının karesi? üçün karesi. Kendine hep bu soruyu sor. Hangi sayının karesi? üçün karesi. O zaman dışarıya bu ne olarak çıkacaktır? üç olarak çıkacaktır. Ve bu karenin kenar uzunlukları üçe üç olmalıdır. Zaten baktığınızda görüyorsunuz. Ben birim kareleri ayrılı verdiğim için zaten burada. Bakın dokuz tane var birim karelerden. E bunların kenarları üçe üç olmuş oluyor. Ama tabii size her zaman birim kareli vermeyecek. Mesela TEOG'da bununla alakalı gelen çok basit bir soru var. Biraz sonra bunu da çözeceğiz. Yani karekök nedir dendiğinde siz bunu da söyleyebilirsiniz. Karekök alanı verilen bir karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için karekök alma işlemini uyguluyoruz. Bu işe yarıyor diyebilirsiniz. Geldik tam kare sayılara. Tam kare sayılar çok önemli. Bununla alakalı bir tane mutlaka soru geliyor TEOG'da en az. Şimdi tam kare dediğimizde karekökleri tam sayı olan sayılara biz tam kare sayılar diyoruz. Yani karekökleri tam sayı olacak. E zaten dikkat ettiğinizde ben özellikle bakın bir sayısı nedir? bir çarpı birden birin karesidir. E siz burada ne yapıyorsunuz? Hemen vinci devreye sokuyorsunuz arkadaşlar. Vinç bu ikiyi alıp götürüyor. Dışarıya bunun karekökü ne olarak çıkıyor? Şöyle karekökünü aldığınızı düşünün. Dışarıya bir olarak çıkıyor. dört dediğiniz sayı iki ile ikinin çarpımı ikinin karesi olduğu için dışarıya, yani şöyle düşünün. dört hangi sayının karesi? ikinin karesi. O zaman karekökünü aldığınızda dışarıya ne olarak çıkması gerekiyor? iki olarak çıkması gerekiyor. Yani burada karekök dediğimizde sayının kökünü buluyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Mesela sayı tek olduğunda, örneğin sadece üç verilse, karekök üç verilse dışarı çıkamıyor. Ama karekök üç çarpı üç olduğunda, üç çarpı üç ne? dokuz. O zaman dışarıya çıkabiliyor. Neden? Bir, alın, bir elin bir sesi var mı arkadaşlar? Bakın yok. Ama iki elin sesi var. Öyle düşünebilirsiniz. Bir sayı kendisiyle çarpıldığında, bakın iki tane sayı yan yana gelmiş, iki tane aynı sayı yan yana gelmiş. O zaman biz burada bu tam karedir diyebiliyoruz. Ve bu sayının karekökü tam sayıdır. Karekökü tam sayı olan sayıları da biz tam kare sayılar diyoruz. Önemli olan burada siz bu dokuzu gördüğünüzde evet bu sayı üçün karesi ve biz bir sayının hangi sayının karesi olduğunu buluyorsak, yani karekökünü bulabiliyorsak bu sayının, o zaman bu, dış, bu sayı dışarıya üç olarak çıkar. Böyle düşünebilirsiniz. on altı dördün karesi olduğu için dışarıya dört olarak çıkar. on altı tam kare bir sayı. yirmi beş tam kare bir sayı. beş çarpı beşten dolayı beşin karesi dışarıya beş olarak çıkar. otuz altı altının karesi dışarıya altı olarak çıkacaktır. kırk dokuz hangi sayının karesi? yedinin karesi dışarıya yedi olarak çıkacaktır. altmış dört hangi sayının karesi? sekizin karesi dışarıya sekiz olarak çıkacaktır. seksen bir hangi sayının karesi? dokuzun karesi dışarıya dokuz olarak çıkacaktır. yüz hangi sayının karesi? onun karesi dışarıya on olarak çıkacaktır. Tabi tam kare sayılar sadece yüze kadar değil. Daha devam edip gidiyor.
Yani bunları bilmek de önemli. Hani ezberleyin demiyorum ama soru çözdükçe göreceksiniz. Özellikle şu iki yüz yirmi beşe kadar olanlarından sorularda sık sık karşınıza çıkacaktır. Hani oraya kadar olanın en azından bilin. Belki bu taraf biraz sizi zorlayabilir ama iki yüz yirmi beşe kadar olanını ne yapın edin bilin. Yani bol bol yazarak çalışmaya dikkat edin. Soru çözmeye dikkat edin. O zaman aklınızda kalacaktır. yüz yirmi bir hangi sayının karesi? on birin karesi. on birin karesi olduğu için karekök dışına nasıl çıkacaktır yüz yirmi bir? on bir olarak çıkacaktır. Size soruda bakın on birin karesi diye vermez. Zaten bu bebek oyuncağı. Yani o zaman ne yaparsın? Hemen kareye atarsın, on bir olarak çıktı dersin. Sana yüz yirmi bir verir. Biliyor mu bilmiyor mu diye. yüz kırk dört neyin karesi? on ikinin karesi. Dışarıya ne olarak çıkar? on iki olarak çıkar. yüz altmış dokuz neyin karesi? on üçün karesi. Dışarıya ne olarak çıkar? on üç olarak çıkar. yüz doksan altı neyin karesi? on dördün karesi. Dışarıya ne olarak çıkar? on dört olarak çıkar. iki yüz yirmi beş neyin karesi? on beşin karesi. Dışarıya on beş olarak çıkar. iki yüz elli altı hangi sayının karesi? on altının karesi. Dışarıya on altı olarak çıkar. iki yüz seksen dokuz hangi sayının karesi? on yedinin karesi. Dışarıya on yedi olarak çıkar. üç yüz yirmi dört hangi sayının karesi? on sekizin karesi. Dışarıya on sekiz olarak çıkar. üç yüz altmış bir hangi sayının karesi? on dokuzun karesi. Dışarıya on dokuz olarak çıkar. dört yüz hangi sayının karesi? yirminin karesi. Dışarıya yirmi olarak çıkar. Yani burada özetleyecek olursak karekökleri, bakın karekökünü aldığınızda tam sayıları elde edebildik mi? Bakın elde edebildik. Bu şekildeki sayılara biz tam kare sayılar diyoruz. Karekök dışına çıkarabildiğimiz sayılar diye düşünebilirsiniz mesela tam kare sayılar, yakışıklı sayılar dışarıya kolaylıkla çıkabiliyor. Kendisinin süslenip püslenmesine gerek yok. Çok fazla üzerine işlem yapmanıza gerek yok. Zaten tam kare olduğu için karekökün dışına kolaylıkla çıkabiliyor. Evet değerli arkadaşlar, şimdi TEOG'da iki bin on üçte gelen bir soru var. Diyeceksiniz ki hocam böyle soru gelir mi? Geliyor arkadaşlar, gelmez diye bir şey yok. Aşağıdaki sayılardan hangisi kenar uzunluğu tam sayı olmayan bir karenin alanını gösterir demiş. Şimdi soruya baktığınızda şekil mekil yok. Aynı böyle on altı, yirmi beş, otuz iki, kırk dokuz vermiş. Hiçbir şey bilmesen, tam kareleri biraz bilsen, bak on altı, dört ile dördün çarpımı. Yani bu dördün karesi. yirmi beş, beşin karesi. kırk dokuz, yedinin karesi. O zaman bakın bunlar biz karekök dediğimizde ne anlama geliyordu? Bir alanı verilen bir karenin bir kenar uzunluğunu bulabiliyorduk. E şimdi burada alanı verilen kareleri düşünün. Kareköklerini aldığınızda, bunların kareköklerini aldığınızda bununki ne olarak çıkacak? dört olarak. Bunun beş, bunun yedi. Ama otuz iki dediğiniz sayı tam kare bir sayı olmadığı için karekök dışına tam olarak çıkamayacaktır. O zaman burada cevap Ceyhan olmalıdır. Şimdi tam kare ile alakalı güzel bir soru tipimiz var. Fevzi elindeki iki yüz on bir tane cebir karosunu kesmeden yan yana ekleyerek kare oluşturmak istiyor. Bunun için en az kaç tane daha cebir karosu ilave etmelidir? Burada neden tam kare? Onu izah edeyim size. Elimde beş tane cebir karosu var diyelim. Bundan ben bir kare elde etmek istiyorsam buna en yakın tam kare sayılara bakmam gerekiyor. Şimdi bakın beş tane olduğunda buna yakın olan ne var? dört ve dokuz var tam kare sayı.
Burada ilave edilmeli dediğim için aslında dörde daha yakın. Bir tane çıkarsam kareyi elde edebilirim. Ama çıkarmayacaksın, ilave edeceksin diyor. O zaman ilave edecek olursak bakın bir, iki, üç, dört. dört tane daha ilave ettiğimde ne oluyor? dokuza tamamlamış oluyorum. Tam kare sayıya götürürsem, yani dört tane daha eklersem bir kare elde edebiliyorum. Peki iki yüz on bir sayısı hangi tam kare sayılara yakın? Buna bakmam gerekiyor. iki yüz on bir sayısı yüz doksan altı ve iki yüz yirmi beşe yakın. yüz doksan altı on dördün karesiydi. iki yüz yirmi beş on beşin karesi. İlave edilecek dediği için, bakın ilave edilecek dediği için siz bunu artık ne yapmanız lazım? iki yüz yirmi beşe tamamlamanız lazım. O zaman iki yüz yirmi beşten on biri çıkartırız. İlave etmemiz gereken sayıyı buluruz. Yani cebir karosu sayısını buluruz. beşten bir çıktı dört, ikiden bir çıktı bir, ikiden iki çıktı sıfır, on dört tane cebir karosu ilave etmeliyiz. Son bir örneğimizle bu tam kare ve karekök giriş videomuzu noktalayacağız. Kök otuz altı artı kök eksi on dördün karesi eksi kök seksen bir eşittir nedir denmiş. Şimdi tam kareleri biliyoruz. otuz altı altının karesi. E, eksi on dördün karesi zaten kendisi vermiş. Bakın eksi on dördün karesi. Bunlar ne içinde? Daha karekök dışına çıkmadı. Şimdi çıkartacağım. Sonra seksen bir. seksen bir neyin karesi? dokuzun karesi. Bak karekökü gördüğünde kendine bunu sor. İçerideki sayı hangi sayının karesi? Burada şimdi bu dokuzun karesi ya. Şimdi burada karekökün özelliği neydi? Buradaki ikiyi alıp götürüyordu. Artık sayı dışarıya rahatlıkla çıkabiliyordu. Böyle düşünebilirsiniz. E o zaman altının karesi karekök dışına artık nasıl çıkacak? altı olarak çıkacak. Yani bu kare ile karekök birbirini götürecek. Bakın kare ile karekök birbirini götürecek. Yani dikkat edin, karekök dışına bu artı olarak çıkacaktır. Karekök dışına hiçbir sayı negatif olarak çıkamaz. O zaman bunu ne diyeceğiz? Artı on dört diyeceğiz. Burada dokuz olarak çıkacak. Ama önünde ne var? Karekökün dışında bakın, bu dikkat edin. Karekökün içinde değil. Karekökün içinde olmadığı için bu yine bu eksinin etkisi olacaktır. Eksi dokuz olarak yazacağız. Bak dikkat edin, sayı eksi dokuz olarak çıkmadı. Karekökün dışındaki işaret eksi olduğu için eksi dokuz oldu. Buna dikkat edin. on dört ile altıyı topladık yirmi. yirmiden dokuzu çıkarırsak on bir olarak cevabımızı bulabiliriz. Vinci unutmayın arkadaşlar. Soru çözümlerimiz gelecek. YouTube Ortaokul Matematik kanalımıza abone olun mutlaka. Facebook, Twitter, İMT Hoca'dan beni, beni takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna tıklayın. Dersle alakalı görüş önerileriniz varsa yorum yazabilirsiniz. Bir dahaki video dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.